Günaydın anne, günaydın baba. Günaydın çocuklar. Biz alışverişe gideceğiz. Evet, yaz geldi. Biz de okula gidecektik zaten. Hadi kardeşim sen de sınıfına git. Hoş geldin. Ha, karanlık kız geldi. <laughs> Çikolatayı mı batırdılar seni? <laughs> Sen üzülme. Kimse beni sevmiyor. Ne haber çikolata kafa? Ya bana çikolata kafa demesene. Abisi Bay Çikolata da geldi. Abime öyle diyemezsin. Bal gibi derim. Çocuklar, dersimiz karanlık. Karanlık mağarada kalırsak ne olur? Tamam öğretmenim. Çikolata kız tamam dediyse tamamdır. Yuh! Ben geldim. Hoş geldin. Ben geldim çikolata kafa. Keşke gelmeseymiş. Biz burada film izleyeceğiz. Siz yukarı çıkın isterseniz. Yani of ya, ben çok sıkıldım. Ben de hadi çizgi film izleyelim. Bu arada hala sana gıcığım. Bekle. La la la. <laughs> Burger Dance. Zin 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 zin. Burger Dance. Birincisi o Burger Dance falan değil. Burger Dance. İkincisi biz film izliyorduk. Siz hadi odanıza gidin. Of abla. Abla biz çok sıkıldık. Bizi pastaneye götürür müsün? Lütfen. Kardeşim olmaz. Götürelim mi sence? Bilmem, olabilir. Şöyle geçelim böyle. Burada da birileri oturmuş. Aa, baksana bu aynı sana benziyor. Ya dalga geçmesene. Hadi ye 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 ye. Midem bulanıyor. Benim daha bulanmadı. Evet, kusacağım galiba. Ya abla film izleyebilir miyiz? Lütfen lütfen. Bilmem, olabilir bence. Bence de. O zaman.
Vay canına. Huyu huyu. İyi bir dünyada. Ben de eskiden senin gibi bir insandım. Sonra araştırmacılar benim üzerimde deney yaptı. Küçülttüler, küçülttüler ve uzaylı haline getirdiler. Sonra da uzayı fırlattılar. Seni dünyaya götüreyim mi? Ay ay. Teşekkürler, teşekkürler. Bravo. <laughs> Bravo. Şey biliyor musun, ben aslında seni çok sevdim. Ne? Biz geldik çocuklar. Anneciğim bu adam kim? Aa, AVM'de babanla karıştırmış olmalıyım. Çocuklar, annenizi gördünüz mü? Şey baba, o AVM'de karıştırdığı babamı iade etmeye gitmişti. Ne? Bu arada siz de ikiz gibi çok güzel olmuşsunuz. Hanım!